Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla masa başında kafa kafaya verdik. Önceki iki yarışmacının başına gelenleri konuşuyorduk. Büyük geçmiş olsun diyerek başladık Esra Hanım. Ne yapıyorsunuz Esra Hanım?
İyiyim.
Çok iyi.
Çalışıyorum.
Nerede?
Kadıköy'de bir hastanede.
Aa, çok güzel. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, yoğun.
Çok iyi.
Normal.
Harika.
Hastane yoğunluğu.
Bir endişelendirdi mi sizden önceki iki yarışmacının başına gelenler?
Evet, endişelendirdi ama şey dedim. Keşke ben yarışsaymışım.
Ne, ilk başta mı?
<laughs> Aynen.
Ha, geçseydi şu diye mi?
Aynen, evet.
<laughs>
Şu an daha heyecanım bastırdı biraz.
Peki sizin iddianız var mı?
Yarışmaya çağrılmadan önce vardı benim iddiam.
Tamam, onu soruyorum zaten. Şimdikini boş verin şimdi.
Evet, 8000'i geçiyorum genelde ama yarışmaya çağrıldıktan sonra 5000 falan oldu.
Evet. Düştü o falan. Stresten. <laughs> Bakalım belki değişir o işler.
Umarım.
Peki şimdi 8000'i geçeriz diye umut ederek başlıyoruz şimdi.
Umarım, evet.
Peki efendim. Selam göndermek istediğiniz biri var mı?
Ailem. Canım annem ve canım babama selam gönderiyorum.
Aileniz gönder. Evet.
Onları çok seviyorum.
Aleykümselam. Biz de çok seviyoruz onları.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eşim de burada.
Eşiniz de burada.
Evet.
Kameranın arkasındaki beyefendi.
Evet.
<laughs> Böyle yapıyorlar.
<laughs>
Size destek olmaya geldi.
Evet.
Peki o da güvenir mi kelimelerinize?
Güvenir ama o benden daha iyi kelime konusunda.
Gerçekten. Sizi niye gönderdiniz? O da medeni cesaret diyorsunuz.
Ben başvurdum çünkü. <laughs> Evet.
Aynen. O da Esra Hanım da varmış sevgili izleyenler. Ne yapalım, öyle kelime bilmeyle olmuyor işler.
Aynen öyle.
Başlayalım mı ufak ufak?
Lütfen.
Hanımlar beyler, ilk sorumuz geliyor. Şafağın söktüğü yön. Yön, bir yön.
Doğu.
Doğu doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. Yıldız sayısından nitelik ve hizmet kalitesini anlayabileceğiniz konaklama işletmesi.
Otel.
Otel doğru cevap. Beş harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük isteyeceğiz sizden şu soruya cevap olarak. Bazı tedavi yöntemlerinin uygulanması için ayrılan süre.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki buyursunlar. S.
Harf alayım.
Harf aldık. S. S'lerce.
Hiçbir şey gelmiyor şu an.
Bazı tedavi yöntemlerinin uygulanması için ayrılan süre. Mesela
Muayene geliyor aklıma ama.
gibi bir şey. Terapi nokta noktası.
Seans.
Seans doğru cevap. Beş harflerden devam ediyoruz. Batı kökenli bir kelime geliyor şimdi cevap olarak şu soruya. Yüksek gerilim hattından aldığı elektriği şehrin şebekesinde kullanılabilecek seviyeye düşüren dönüştürücü.
Hiçbir şey bilmiyorum. Harf almak istiyorum.
Kesin biliyorsunuz. Alın ama harf.
Trafo.
Trafo doğru cevap. Çok iyi. Altı harflerden devam ediyoruz. İsim soylu bir sözcük gelecek cevap olarak. Bakalım nasıl sormuşuz.
Beklenmedik, garip bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık, şaşırma.
Harf alayım.
Tabii. Y. Aslında bildiğiniz ve burnunuzun ucunda olan bir kelime.
Beklenmedik garip.
Beklenmedik, garip bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık, şaşırma. Aa yani
İnanamıyorum.
gibi bir şey.
Harf alayım.
Harf verdik.
Harf alayım.
Alın alın. Heh, artık bildiniz.
Hayret.
Hayret bir şey Esra Hanım yani. Efendim altı harflilerdeyiz yine. Tek kelime bir cevap. Belgesellerde falan geçiyor bu kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Otlarla ve sık ağaçlarla örtülü geniş orman.
Harf alayım.
Harf verdik.
Harf alayım.
Harf aldık. Efendim İngilizce orman.
Harf alayım.
Harf aldık.
Aklıma gelmiyor şu an. Cazgır diyeceğim ama.
Değil.
Can göz.
Ne? Evet.
Can göz.
Sonunu yanlış onun.
Can kız. Can gez. Can güz.
Hayır. Değil.
Can gür. Can gör.
Hayır hayır. Harf alın istersen.
Harf alayım.
<laughs>
Can göl. Can gül.
Tamam şimdi devam.
Can gel.
Devam.
Can gil. Can gal.
Devam.
Can gol. Can göl.
Evet.
Can gul.
Noktasız bir şey.
Can gol. Can gıl.
Jungle doğru cevap.
Bir tek onu söyleme.
Evet, bir tek onu söylememiştiniz.
Evet.
Efendim 7 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız olacak. Süreniz 1.53. Buyursunlar. Acı bir olayı unutturmaya çalışma.
Teselli.
Acısını hafifletme. Teselli doğru cevap. 2700 puanımız var Esra Hanım. 1 dakika 49 saniyede süremiz var. Yani süre bizi sallayabilir. O yüzden bir çıt hızlansak fena olmaz.
Tamam.
Efendim 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. İngilizceden dilimize geçmiş bir sözcük ama yerleşmiş artık bizde yani. Gelsin sorusu. Birçok ortaklığın hisse senetlerini elinde bulundurarak onları denetimi altında tutan yatırım ortaklığı.
Fon.
Değil değil. Daha basit düşünün. Büyük basit düşünün. Birçok ortaklığın hisse senetlerini elinde bulundurarak onları...
Holding.
Holding doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım sorusu. Soru olmamasına rağmen erkek kuaförlerinin soru tonlamasıyla müşterilerine yönelttikleri söz dizisi.
<laughs> Ne, sakal. Bıyık. Saç sakal.
İki kelime. Saç sakal doğru cevap.
<laughs> Editörümüzün dalga geçmesi peki bununla. <laughs> Soru cümlesi olmamasına rağmen. Hadi bakalım. Efendim 8 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız şimdi size. Şu soruyla soruyoruz. Gün ışığı anlamındaki sözcük. Gün ışığı.
Güneşli.
Hayır, daha basit düşünün efendim. Mesela gece ne olur?
Karanlık.
Gün ışığı.
Aydınlık.
Aydınlık doğru cevap. Efendim 9 harflilerdeyiz şu an. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Sinema dünyasından geliyor sorusu. Bakalım. Sinemada sihrin ortaya çıkmasını sağlayan ses ve görüntüye doğal yolla elde edilemeyen özellikler katan uygulama gibi bir şey ama değil.
Animasyon.
İki kelime.
Harf alabilir miyim?
Alırsınız. Buyurun. Bu böyle fantastik filmlerde çok olur.
Harf alayım.
Harf aldık.
Biliyorum ama şu an aklıma gelmedi.
Biliyorsunuz, kesinlikle biliyorsunuz.
Evet.
Bir tane daha harf aldık.
Alalım. Evet. Bir tane daha alalım.
Aldık, bir harf daha aldık.
Durdurmak istiyorum.
Yapay ses ve görüntü gibi düşün.
Yapay sesli görüntü. Ne?
Yok ya, ses ve görüntü ekleniyor.
Bir şey fabul mu?
Değil, alakası yok.
Gidecek. Hiç aklımda yok şu an.
İlk ha?
Özel, özel, afaki, özel,
Ha. Yok. Özel
özel, ifade, özel ifade.
değil. Değil maalesef, değil, alakası yok.
Ne? <laughs> Özel, F, özel, F, efade, efans, eforu, özel, F.
Batı kökenli. Ha? Değil. Hayır.
Yok.
Aynı sesli harfle devam et. Aman be! Özel efekt olacaktı. Kalpler kırıldı sevgili izleyenler.
Evet.
Olsun. Hala gün birincisi olma şansınız var. Orhan Bey'i geçme şansınız var hala. Merak etmeyin. O sonda patlamıştı. Siz biraz daha önde patladınız.
Umarım ben öyle olmam.
İnşallah. Efendim özel efekt cevabı bizi mahvetti ama 9 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime soracağız. Gelsin bakalım sorusu. Hiçbir şeyi beğenmeyen, hiçbir şeyden memnun olmayan sinameki şahıs davranışı değil.
Memnuniyetsiz. Hiçbir şey, ben hiçbir şey. Harf alayım.
Harf aldık 19 saniye.
Harf alayım.
Harf aldık 15 saniye.
Bir harf daha alıyorum.
Bir harf daha aldık 13 saniye artık.
Bir harf daha alacağım.
Bir harf daha aldık 10 saniye. Evet.
Mızmızlık.
Mızmızlık doğru cevap.
Mızmızlık doğru cevap. Efendim 10 harflilerdeyiz şu an. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim. Bir konu üzerinde konuşulurken ilgisiz, gereksiz şeylerden bahsedip asıl meseleyi unutturmak, konuyu karıştırmak.
Harf alayım, harf alayım. Bir şey boğmak.
Ha.
Lafa boğmak.
Lafa boğmak doğru cevap. Şimdi iki harf alırsanız bir saniye arttırmanız lazım.
Tamam. Alacağım.
Aa, aa, yok bence yok.
Gerek var mı?
Bence gerek yok, ciddi söylüyorum ya. Efendim iki kelimeden oluşan bir aksesuar soruyoruz. Gelsin bakalım soru. Kontak lensin çerçeveli ve görece daha ilkel hali.
Optik gözlük. Optik lens.
Hayır, sakin olun.
Kontak lensin çerçeve. Tamam.
Kontak lensin çerçeveli ve daha ilkeli. Kontak lens nedir efendim?
Yani gözümüze taktığımız lens.
Demin dediniz ya bir şey. Hı.
Gözlük.
Ha, onda olana, o görmemize yarayan gözlükteki şey.
Optik mercek mi?
O hiç, yani ilk kelime dediğiniz şey zaten.
Optik.
Değil, hayır.
Ha, gözlük, mercek.
Nerede bu? Ha, hayır, göz, evet.
Gözlük.
İkinci kelime de o ne o efendim? Malzemesi ne?
Gözlük cam.
Ha? Nedir?
Gözlük lamel.
Hayır, tamamlı.
Gözlük cam. Gözlük camlı.
Camlı olur mu gözlük nesi efendim?
Gözlük camı.
Gözlük camı doğru cevap. Allah iyiliğinizi versin Esra Hanım. Bugün nedir yahu böyle? Aa, herkese kıran girdi. Gözlük cam, gözlük lam. Enteresandı gerçekten ama ne yaptık ettik?
Teşekkür ederim.
Gün birinciliğine oturduk. Büyük geçmiş olsun Esra Hanım.
Teşekkür ederim.
6700 puanla kıl payı gün birinciliği koltuğunu Orhan Bey'den şu an devraldınız. Ama Serhat Bey muhtemelen canınızı okuyacak.
Bana da öyle geliyor.
Şimdiden şey yapmayayım ama göreceğiz. Şimdi onu da şey yapmayayım, ona da nazar değdiririz maazallah. Onu da dememiş sayalım beni. Ayaklarınıza sağlık. Çok tatlı yarıştınız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tekrar görüşürüz inşallah.
Umarım.
Hanımlar beyler, Esra Hanım'ı alkışlarla uğurlayacağız ve Serhat Bey gelecek.